Şimdi bu büyük savaşı herkes merak ediyor. Kaç gündür büyük savaşa hazır olun, büyük savaş. Bu büyük savaşı ben size anlatayım. Şimdi geldiğimiz yer aynı, gittiğimiz yer aynı. Cenab-ı Allah'ın hak ve adaletinde zerre miktar şüpheniz olmasın. Bir taraf Nemrut ve Firavunların mirasına sarılır. Her şeyi bilirler, bildikleri her şeyi kötüye kullanırlar. Ve insanlığı bilerek yok ederler. Üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa uğruna. Bilerek. Bir taraf da peygamberlerin mirasına sarılırlar. İlim ve insanlığa hizmet yolunu tutarlar. Bunlar hizmet ettikçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Bunun ikinci boyutunu anlatayım. İmanı zayıf olan kitle hükmü uygular, şer yayar yeryüzüne, hükme sadık değillerdir. Güzellik maskesine bürünürler. Bu münafık zalim kitlesini de günahkar insanlar beslediği için ölümüne bunlara destek verirler. Bir grup da hükme set olur. Salihler, veliler, sıddıklar ise hükme çok sadıktırlar. Canlarını verirler, can vermezler. Onlar var olduğu müddetçe sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olurlar ve son set açık, hepiniz hak ettiğinizi bulacaksınız. Geriye gelelim üçüncü boyuta. İstediğiniz iyilik de kendinize, kötülük de kendinize. Devlet millet bir oldunuz. Cenab-ı Allah'ın rahmetini, nurunu yeryüzüne söndürebilmek için o kadar haddi aştınız, o kadar haddi aştınız ki Cenab-ı Allah dayanmayıp mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı. Şeriatın kılıçlarıyla. Bazı insanların varlığı bütün insanlığın yok oluşu, yokluğu da bütün insanlığın ebediyen varoluşu. Şu an dördüncü boyuta gelelim. Dördüncü boyut. Cezaevinde işkencelerle öldürmek istediğiniz, namusunu şerefini ayakları altına aldığınız, üç kuruş menfaat için yok etmek istediğiniz adam geri dönüyor ve diyor ki ne? Bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim diyor. Başka bir ülkeye gitmiyor ve hükümleri açıklıyor. Bu gizlenen hakikatten dolayı tam yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını bilerek yaptınız. Ben Allah rızası için son bir yer yapacağım. Sakın buraya el vurmayın. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Son yere sakın el vurmayın. Bütün dünya maddi, manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani siz bütün insanlığı yok edemezsiniz. Bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah, siz yok olacaksınız anlamında.
Çok ağır ve acı. Yok eden de sizsiniz, yok olan da sizsiniz. Düşünün, bu ülke ahir zamanda beklenen bir güneş doğacaktı. Bütün insanlık aydınlığa, selamete çıkacaktı. Siz ne yaptınız? Hak yerine batılı seçtiniz. Ve Cenab-ı Allah şiddetli bir şekilde devlet millet uyarmadı mı? bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sırrı bütün herkes öğrenince, herkes bildiğini kötüye kullanınca bu gizlenen sır iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti Cenab-ı Allah. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Siz bütün insanlığı yok edemezsiniz. Bütün insanlığın sahibi benim, siz yok olursunuz anlamında şiddetli bir şekilde uyarmadı mı yedinci hükümde? Yani yedinci, yedi, yedi cehennemin kapısını bir daha açmayın diye. Siz ne yaptınız? Bir daha açtınız. O zaman büyük savaşa hazır olun. İnsanlık adına bir şeyler yapan, Allah rızası için bir şeyler yapan kendisini ve sevdiklerini kurtaracak. Yapamayanlar feci bir şekilde can verecek. Beşinci boyuta gelelim. Şeriatın hükmüne göre herkes birbirinizi kesip yok etmek zorundasınız. Şunlar bunlar bahane. Bu bahaneleri anlatayım. Cenab-ı Allah'ın rahmeti yeryüzüne gelince bütün düşmanlar dost olur. Ne olur? Dünya genelinde kan ve zulüm durur. Bu ülkede siz ne yaptınız? Rahmeti kestiniz, bütün dostları birbirine düşman ettiniz. Şuculuk buculuk adı altında bu ülkede birbirinizi yok ederken yeryüzünde bütün insanlık yok oldu. Şimdi şeriatın hükmüne göre siz birbirinizi yok edeceksiniz. Bermuda üçgeni A sistemi. Cenab-ı Allah nazarında makam mevki yoktur. Hepiniz, hatta en başta şeyhler, devletin başındakilerin vebali fazla olduğu için öncelikle onlar en ağır bela ve musibetlere çarptırılıp feci bir şekilde can verecek olan şeyhler, hocalar, alimler. Mehdi Aleyhisselam bin sekiz yüz altmış yıl sonra dünyaya gelecek. Aynı bunun gibi hayat taşıyan bir kablo kopacak. Manevi bir boşluk olacak. Bu boşlukta yedi cehennemin kapısı açılacak. Müslümanların pis ameliyle Deccal'ı öldürecek. Ama öldürmeden önce alimlerin, hocaların, devletin başındakilerin kellesini düşürecek. Sonra Deccal'ı öldürecek. Deccal da Müslümanların pis ameli. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Siz kendinizi kurtarmadıkça bir kurtarıcı mı gelip sizi kurtaracak? Kurtarsaydı peygamberler kendi evladını kurtarırdı.